Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ مُؤْمِنٍ يَغْرِسُ غَرْسًا اِلَّا كَانَتْ لَهُ sadaka. Bir kimse bir ağacı ekse dikse o illaki onun için sadaka olur. Hatta ne zamana kadar sadaka olur? Yani o ağaç orada durduğu sürece herhangi bir ciğeri bulunan bir e, kuş, herhangi bir canlı gelip o ağaçtan öyle ya da böyle istifade ettiğinde, yemişinden yediğinde, bir karga konduğunda yahut bir sürüngen tırmandığında bunların hepsi o kişinin niyeti kapsamında ona sadaka olarak döner diye buyurdu. Yeter ki siz Yaradan'ın yarattığı bu ortamda pozitif bir rol almaya ve iyileştirmeye bakın. Ha bunu nereye kadar yapacağız? Ya zaten dünyanın çivisi çıkmış. Hani biz bir şeyleri düzelterek, ekerek burayı artık düzeltemeyiz.
Bir de böyle vazgeçmişlerimiz var, umutsuzlarımız var değil mi?
Vazgeçmişlik, umutsuzluk var. Ama Resulullah dedi ki siz bunu burayı düzeltmek için yapmıyorsunuz. Karıştırmayın düşüncenizi. Siz bunu iyi bir davranış sergileyip Yaradan'ı beğendirmek için yapıyorsunuz. Kötülüklerden geri durmak nasıl Yaradan üzerinden ise iyilikleri yapabilmenin motivasyonu da Yaradan üzerinden. Çünkü sizin iyi olmanız ortamı iyileştirme çıktısına bağlı değil. Yaradan'ı memnun etme çıktısına bağlı.